Herkese merhaba. Bazı bilgiler doğuştan gelir. Doğru veya yanlış olduğuna bakılmaksızın kulaktan kulağa yayılır. İşte doğru bildiğimiz 10 yanlış bilgi. 1. Nuh'un gemisinde her hayvandan 2 tane vardı. Aslına bakarsanız Kral James'in İncil'inde Yaratılış 7.2'de Tanrı'nın Nuh'a şöyle söylediği yazılı. Temiz hayvanlardan 7 tane alacaksın. Dişisinden ve erkeğinden. Temiz olmayanlardan 2 tane alacaksın. Dişisinden ve erkeğinden. 2. İlk evcilleştiren hayvan köpeklerdir. Aslına bakarsanız bu bilgi yanlış. 14.000 yıl kadar önce Paleolitik avcı toplayıcılar şu anda Rusya-Moğolistan sınırının bulunduğu yerde kendi göçebe gruplarından çok uzaktaki ren geyiklerini ayartmayı ve kendilerine küçük bir sürü yaratmak için bu geyikleri çiftleştirmeyi öğrendiler. 3. Kurşun zehirlidir. Yani kurşun kalem emersek ölürüz. Aslına bakarsanız çok da kötü bir şey olmaz. Tek kötü yanı sürekli olarak çek o kalemi ağzından lafını duymamızdır. 4. Cinderella'nın ayakkabıları camdan mı yapılmıştı? Aslına bakarsanız sincap kürkünden. Masalın bilinen halini 17. yüzyılda yazıya döken Charles Perrault, Orta Çağ masalında sincap kürkü olarak geçen kelimeyi yanlış anlamış ve verre cam olarak yazmıştır. 5. Hindistan cevizinin içinde süt vardır. Aslına bakarsanız Hindistan cevizinin içinde süt yoktur. Hindistan cevizi suyu vardır. Hindistan cevizinin sütü Hindistan cevizinin beyaz etli kısmından ve içerisinden çıkan suyla karıştırılıp bir araya getirilmesiyle ortaya çıkar. 6. Muz ağaçta mı yetişir? Aslına bakarsanız muz ağacı diye bir şey yoktur. Muz bitkisi aslında devasa bir ottur ve muz da onun meyvesidir. 7. Yunuslar su içmezlerse ölürler. Aslına bakarsanız yunuslar hiçbir şey içmezler. Yunuslar çölde hiçbir su kaynağına ulaşamayan hayvanlar gibidir. Suyu yiyeceklerden elde ederler. 8. Beynimizin %10'unu kullanırız. Peki bu doğru mu? Beynimizin tam tamına %100'ünü kullanırız. Genelde beynimizin %10'unu kullandığımız söylenir. Bu genelde geri kalan %90'ını kullanabilirsek ne olacağının sürekli bir tartışma konusu olmuştur. Aslında insan beyninin tamamı zaman zaman da olsa kullanılır. 9. En büyük beyne sahip hayvanlar yunuslar mıdır? Tabii ki de karıncalar. Karıncaların beyni vücudun toplam ağırlığının %6'sını oluşturur. Aynı yüzdeyi insana uygulayacak olsaydık kafamızın şu anki şeklinden 3 kat daha büyük olması gerekirdi. 10. Dünyanın yuvarlak olduğunu Aristo keşfetti. Aslına bakarsanız dünyanın yuvarlak olduğunu keşfeden ilk canlının bal arıları olması. Bal arıların en iyi bal özünün nerede olduğunu birbirlerine anlatmak için güneşi referans noktası alan karmaşık bir dil geliştirmişlerdir ve bu da dünyanın yuvarlak olduğunu ilk keşfeden hayvanların arılar olduğunu öne sürülmüştür. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla böyle video görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.